Ne kadar çok kitabınız var Ahmet amca.
Evet, öğrencilik yıllarımdan bu yana çok kitap aldım.
Onların hepsini okudunuz mu Ahmet amca?
Evet, bildiklerimin çoğunu kitaplardan okuyarak öğrendim.
Öğrenmek için çok okumak gerekir, öyle değil mi?
Elbette, öğrenmek için çok okumak gerekir. Bu arada dinimizin ilk emrini biliyor musunuz?
Ben biliyorum, oku.
Aferin kızım. Yüce Allah da kendini, evreni ve hayatın anlamını öğretmek için bizlere kitaplar göndermiştir.
Nasıl yani?
Allah bazı peygamberlere kitaplar göndermiştir. Biz bunlara kutsal kitaplar diyoruz.
Bu kitaplardan neler öğreniyoruz?
Kitaplarda Allah insanlara dünyada neler yapmaları gerektiğini, nelerden kaçınmaları gerektiğini söylüyor.
Her peygambere kitap gönderilmiş mi baba?
Hayır kızım, sadece dört peygambere kitap gönderilmiştir. Bazılarına hiç gönderilmemiş, bazılarına da sayfalar halinde küçük kitapçıklar gönderilmiştir. Biz bunlara suhuf diyoruz.
Peki kendisine kitap gönderilmeyen peygamberler bilgileri nereden almışlar Ahmet amca?
Onlar kendilerinden önce gönderilen kutsal kitaplardaki emir ve öğütleri insanlara hatırlatmışlar, insanları iyi ve güzel olana çağırmışlar, doğru yola iletmeye çalışmışlardır.
Kutsal kitaplar hangi peygamberlere gönderilmiş baba?
Kitap gönderilen dört peygamber vardır. Musa peygambere indirilen kitaba Tevrat, Davut peygambere indirilen kitaba Zebur, İsa peygambere indirilen kitaba da İncil adı verilmiştir. Kur'an-ı Kerim ise son peygamber Hazreti Muhammed'e vahiy meleği Cebrail aracılığıyla indirilmiş olan kutsal kitaptır.
Peki Ahmet amca, o günkü Kur'an bugünkü Kur'an'la aynı mı?
Evet, Kur'an-ı Kerim indirildiği günden bu yana hiçbir değişikliğe uğramadan gelen kutsal bir kitaptır.
Hazreti Osman döneminde ceylan derisine yazılmış Kur'an-ı Kerimlerden biri de İstanbul Topkapı Sarayı'nda yer almaktadır. İşte yaklaşık bin dört yüz yıl önce yazılan bu Kur'an ile günümüzdekiler aynıdır.
Kur'an-ı Kerim'den sonra başka ilahi kitap gelmemiş mi?
Hayır, Kur'an son ilahi kitaptır. Zira Kur'an kendinden önce gelen diğer kutsal kitaplardaki mesajları da içerir. Zaten bu durum bir ayette şu şekilde açıklığa kavuşturuluyor. O, sana kitabı hak ve önceki kitapları tasdik edici olarak tedricen indirmiş. Daha önce de insanlara doğru yolu göstermek üzere Tevrat ve İncil'i indirmişti.
Peki Ahmet amca, Allah niçin kitaplar göndermiştir?
Allah insanları akıl ve irade sahibi üstün bir varlık olarak yaratmıştır. Bize bazı sorumluluklar yüklemiş ve bir takım görevler vermiştir. Bunları bize bildirmek için kitaplar göndermiştir. Peygamberler de kitaplardaki bu bilgileri bizlere aktarmışlardır.
Kitaplardan başka neler öğreniyoruz Ahmet amca?
Çocuklar, insan aklıyla Allah'ın ne kadar yüce bir varlık olduğunu kavrayabilir. Allah'ın ne kadar üstün ve kudretli bir yaratıcı olduğunu bilebilir. Ancak Allah'a nasıl ibadet edeceğini ve onun özelliklerini tam olarak bilemez. Neye nasıl inanacaktır? Allah'ın hoşnutluğunu nasıl kazanacaktır? Bunları bilemez. Ölümden sonraki hayat, cennet, cehennem, bütün bunlarla ilgili bilgi sahibi olamaz. Ben neyim, nereden geldim, nereye gidiyorum, bu dünyada ne işim var? İnsan bu soruların cevabını bulamaz.
Demek ki biz bütün bu soruların cevaplarını kutsal kitaplardan ve peygamberlerin söylediklerinden öğreneceğiz.
Doğru anlamışsınız.
Başka neler var kutsal kitaplarda?
Allah gönderdiği kitaplarla kendini insanlara tanıtmıştır. Onlara yaratıcıyı tanıyıp ona inanıp ibadet etmeleri gerektiğini öğretmiştir. Bu dünyadan sonra sonsuz bir hayatın varlığını haber vermiştir. Bunun için insanlara dünyada iyi şeyler yapmalarını öğütlemiştir.
Allah bizi ne kadar çok seviyor demek ki. Ben bunları en kısa zamanda Serkan'a anlatmalıyım. Serkan bir keresinde bana böyle konuları merak ettiğini söylemişti.
Ahmet amca, şu kitap ne?
O Kur'an-ı Kerim.
Hep beraber bakabilir miyiz?
Elbette, yeter ki siz isteyin.
Öncelikle Kur'an-ı Kerim'in iç düzeninden bahsedeyim. Sonra da bizlere öğrettikleri üzerine konuşalım.
Bunları ben de öğrenmek istiyorum.
Çocuklar, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim sure ve ayetlerden meydana gelir. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure ve altı bin altı yüz altmış altı ayet vardır.
Kur'an'daki surelerin hepsi aynı uzunlukta mıdır?
Hayır Salih, surelerdeki ayet sayıları farklıdır. Mesela en uzun sure Bakara suresidir. iki yüz seksen altı ayetten oluşur.
En kısa sure hangisidir?
Ben biliyorum. Kevser suresidir. Üç ayet değil mi babacığım?
Aferin kızıma.
Kur'an'ın ilk suresi Fatiha değil mi Ahmet amca?
Sana da aferin Yusuf.
Ben de son surenin hangisi olduğunu biliyorum. Nas suresi.
Ahmet amca, Kur'an-ı Kerim'deki ayet ve sureler bu şekilde nasıl sıralanmış?
Kur'an'daki surelerin sıralaması Cebrail isimli melek tarafından peygamberimize bildirilmiştir. Ayetler değişik zamanlarda ve farklı yerlerde peygamberimize indirilmiştir.
Öyle mi?
Evet, Kur'an-ı Kerim ayet ayet ve sure sure tam yirmi üç yılda indirilmiştir. Biliyorsunuz, Hazreti Muhammed'in peygamberlik yaşamı yaklaşık yirmi üç yıl sürmüştür. Bunun on üç yılı Mekke'de, on yılı ise Medine'de geçmiştir. Dolayısıyla Kur'an'ın ayet ve surelerinin bir kısmı Mekke'de, bir kısmı da Medine'de inmiştir.
Ben Kur'an'ın bu haliyle topluca indiğini zannediyordum. Peki Ahmet amca, Kur'an ayetlerinde neler vardır, neler söylenir?
Çocuklar, Kur'an'da Allah'ın varlığı ve birliğinden bahsedilir. İnsanların sadece Allah'a kulluk etmesi ve ondan yardım dilemesi istenir. Kur'an insanların birbiriyle olan ilişkilerinde de yol göstericidir.
Ailemizle, komşularımızla, arkadaşlarımızla olan ilişkiler gibi mi?
Evet, mesela Kur'an anne ve babaya iyi davranmayı emreder. İnsanlarla ilişkilerimizde adaletli olmamızı öğütler. Bununla ilgili bir ayette şöyle buyruluyor. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt verir. Çocuklar, Kur'an her konuda bizlere yol göstericidir. Bugünlük bu kadar yeter. Ne dersiniz?
Babacığım bize bir ayet daha okur musun?
Elbette kızım. Bu, içinde hiçbir şüphe olmayan bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir.
Allah'ım, bizlere verdiğin her şey için herkes adına her zaman sana teşekkür ediyoruz. Nimetlerini bizlerden esirgeme. Bizi hem bu dünyada hem öbür dünyada iyilerden ayırma. Bizi doğruluk ve iyilik yolundan ayırma. Amin.